Buradan geçilir mi? Geçilir mi? Orada üst geçit var.
Ama biraz konuş bizle, kendine gel.
Dokunmayın diyor.
Ambulans çağırdık mı?
Evet, ambulans çağrıldı, evet.
Baba sen niye?
İddiaya göre bu motorcular ters yönden gelirken arabaya çarptı.
Hareket etmeyin.
Ha?
Geç bari şuraya otur gel.
35 mi yeter? Hadi baba. Tamam. Hadi görüşürüz. Kim çarptı? Siz ikinize mi? Senin ne durumdasın?
Ayağımda platin var zaten.
Ha.
O büyük ağrı yapıyor.
Ama kırık yok gibi.
Yok da platin de var işte, ikinci ameliyatım olacaktı.
Baba sen şu ayağını uzatsana ya.
Bundan gelirken ses duydum. Arka soldan çarpma biri olmadı.
Arkadaş kazayla ön freni sıktı.
Sen şöyle bir dediği gibi uzat onu. Kask yok muydu sende kız çocuğu?
Vardı.
Tamam mı? İyi.
Kaskı şeyde taktılar. Şurada bir yolun kenarında bir durdular. Nasıl? Hayır ya, orada taktı. Ne sen şey yapıyorsun ya? Orada mı biz? Kafede sen ne bağırıyorsun?
Ben bir şey demiyorum.
Sen ne bağırıyorsun?
Tamam sakin ol tamam.
Ayağım platinli zaten gelmişsin şey yapıyorsun ya.
Kamera vardır etrafta.
Dayı. Sağına soluna bakmıyor musun hiç? Çıkarken bakmıyor mu? Ya boş yapma, yaşın başı var seni burada.
Motorcu ters şeritten gelen araba sürücüsünü beklemiyordu. Ancak her duruma hazırlıklı olmalıyız.
Sen niye ben seni?
Ne yapıyorsun sen ya? Sıkıntı yok. Hakkını helal et. Yok, ben de kör noktamda kaldım.
Benzini yolda biten kadına bir motorcu yardım etti.
Ne oldu abla ya? Sorun ne? Çalışmıyor. Dörtlünüzü yakın. Ya açık mı?
Açık dörtlüm.
Nasıl çalışmıyor abla?
Abi ben
Devam et, devam et. Çok fena kamyon geliyor. Abla senin bir şekilde buradan gitmen lazım. Çok tehlikeli bak.
Doğru abi de hani ben de bir yanda çalışırken bir yanda
Arayabileceğiniz birisi var mı?
aradım gel.
Abi birkaç kişi dursak arabayı kenara itelim diyeceğim ama kimse durmuyor. Ben bir el etmeye çalışayım. Birkaç kişi durursak kenara itelim bari arabanızı.
Olur abi.
Yardım edin ama ya. Oğlum kimse yardım etmiyor ya. Abi kenara itelim. Kenara itelim. Kadın sürücü yardımcı olalım. Kimse durmuyor anasını.
Sen biraz ileriye git. Sen ileriden şey yap, yolu doldur.
Tamam. Tamamdır abi. Bariyerin şu tarafına geçelim de. Abi manyak mısın? Tanıyor musunuz abi?
Ne?
Tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Ha tamam, biz yardımcı olmak için durduk. Başka bir şeyimiz yok yani.
Şuradan gelsin ya.
Ben abi anahtarı aldım. Kaputu açar.
Şey var mı? Reflektör.
Var kral var.
Reflektör getir de. Bayağı ileri yapın.
Oğlum kimse durmuyor.
Bu tepki sizce gerekli miydi?
Tamam tamam bırak. Bırak abi.
Çekil lan. Çekil lan.
Tamam. Sinyal ver, sinyal.
Ben Seni görüyorum.
sinyal.
Ulan hadi yürü.
Sinyal ver dönerken. Tamam hocam sen geç ya. Tamam. Tamam. Tamam hocam sen devam et. Allah Allah devam et.
Kendisini sıkıştıran araba sürücüsüne video kaydıyla ceza yazdıran motorcuyu izliyoruz.
Yeni cezan hayırlı olsun. Ağzı güçlü. Hadi kolay gelsin.
Ya ayıp ya. Ayıp ayıp. Ayıp. Anasını. Ya ayıp ya. Ayıp ayıp. Ayıp. Çarpıyordum sana, çarpıyordum. Müziği durdur. Çarpıyordum sana, çarpıyordum. Çarpıyordum sana. Doğurdu.
We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder.